Welcome to the dark side. Black Rose.
Hayatta yaşayabildiklerin kadar kapamadıkların da var kardeş, tantana yapana kadar karşı yakada alalım kaydılan yardım edin. Dümbük gibi neslin kuşağını sikeyim. Salgınla oldu herkes embesil. Teşekkürler reis, siktin attın milleti. Olmayan kumaşın cebinden aldın keneleri. Haram olmaz halka sikilmek tatlı gelir. O olsun artık lan bize bak, şikayet etme kır dizini evinde kal şimdi galeyana geleceğim tabancamı sıkarak, ben de tabanca etlidir gözlerim buna bak yine şaşacağım. Asma kilidi boynuma asarak, taşakları sallandırarak geliyorum Gebze'ye uçarak. Bu benim genim değil genim Fikret dedemin en önemli abidesi.
Black Rose.
Bak şimdi sübyancı karşında var bir amcı, İtaat edeceksin bana kızmadan sana lan kancık. Silah belimde yok silahımdır kalemim. Attım headshot'ı annen görse delirir.